Merhabalar, ben operatör doktor Murat Diyarbakırlıoğlu. Bizi takip edenlerin bizim sayfalarımızda en sık gördüğü ameliyatlardan biri karın germe ve aynı zamanda da bize en sık sorulan ameliyatlardan biri bu. Bu videonun konusu hangi karın germe kime yapılır? Bunu detaylı şekilde açıklayacağımız bir video serisinin bu ilk içeriğinde size karın germe ameliyatlarının en mini olan mini karın germe ameliyatından bahsedeceğim. Az önce de belirttiğim gibi karın germe ameliyatlarının en küçüğü mini karın germe ameliyatı. Fakat maalesef karşılaştığımız çoğu karın deformasyonu aslında bu ameliyatta düzeltilemeyecek türde. Bunu bir belirtmek lazım. Mini karın germenin gerekli olduğu durumu biz şu şekilde özetleyebiliriz. Alt karnınızda hafif bir cilt fazlalığınız var. Göbek deliği altında kalan kısmı, kısmınızda hafif bir kas ayrışmanız varsa, ki bunu da yan duruşta göbek deliğinin altındaki hafif şişlikten anlayabilirsiniz. Ve göbek deliğinizin etrafında ve üstünde herhangi bir cilt fazlalığınız yoksa mini karın germe için uygun bir adaysınız diyebiliriz. Mini karın germe ameliyatı diğer karın germe ameliyatlarında olduğu gibi liposuction ile kombine edilebilir ve daha iyi bir bel hattı bu şekilde elde edilebilir ki biz zaten bütün karın germe ameliyatlarını liposuction'a kombine ediyoruz. Mini karın germenin dışarıdan görünen mini kısımlarından biri de yaptığımız kesi. Biz bu ameliyatı sezaryen kesisinden biraz daha uzunca bir kesiyle gerçekleştiriyoruz ve sadece göbek deliğinin altında kalan kısımdaki kas ayrışmasını onarıyoruz. İyileşme süreci de haliyle daha sonra anlatacağım karın germe türlerinden daha rahat ve daha hızlı oluyor. Bir gün hastanede yatış sonrasında hastalarımızı genellikle taburcu ediyoruz. Ameliyat sonrasında hastalarımıza üç dört hafta süreyle e, özel bir korse kullandırıyoruz. Yaklaşık bir haftada sosyal hayata dönmeniz mümkün. Fakat fitness, pilates gibi spor aktivitelerine dönüş için altı sekiz hafta ara verilmesini öneriyoruz. E, burada yanlış bilinen bir şeyi düzeltmek lazım. Mini karın germe ameliyatı ben daha az iz istiyorum, o yüzden de mini karın germeyi tercih ediyorum gibi tercihe bağlı bir durum değil maalesef. Yani kısacası daha sonraki videoların konusu olan daha büyük karın germe ameliyatlarına bir alternatif olamıyor bu ameliyat. E, elbette ki teknik olarak bunu yapmak mümkün, bir sakınca yok. Fakat e, örneğin size standart veya genişletilmiş bir karın germe ameliyatı gerekiyorsa mini karın germe ameliyatından neredeyse hiç fayda görmeyeceksiniz. Bu nedenle detaylı bir muayene sonrası doktorunuzun size önereceği ameliyat planlaması ile devam etmeniz daha doğru olacaktır. Bundan daha büyük e, karın deformasyonlarında tercih ettiğimiz ameliyatları da daha sonraki içeriklerimizde bulabileceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.